Yapı surların dahi görünmesine vesile oldu.
Başkanım bizim meydanın suyunu yok.
On beşinci yüzyıla ait bir mescid. Panoramada görmüş olduğumuz sanal ortamın gerçeğini Hisar'da yaşayacağız dedik ve yaşıyoruz. Mimar Sinan Üniversitesi ile belediyemizin yapmış olduğu kentsel tasarım projesi kitap haline getirilerek bu projedeki uygulamaları etap etap hayata geçiriyoruz. Hayata geçirmiş olduğumuz projelerden bir tanesi Filiboz Mescidi. Buradaki yapıyla birlikte etrafının açılıp temizlenmesi, çevrenin park haline getirilmesi, şehir bostanı yapılması, buradaki sosyal yaşamın on beşinci yüzyıldaki şekliyle hayata geçirmiş oluyoruz. Evet, komşu kapısından geçtik. Yan tarafta başka bir konak, burada başka bir konak ve bunlar birbirleriyle irtibatlı, çok rahat bir şekilde bahçesine girilebilen tarzda bir yaşam var. on beşinci yüzyıldan kalan bir eser, bir anıt. Bununla birlikte bu bahçe, şehir bostanı, burada günümüz şartlarına göre park haline getirerek mahallenin gelip oturabileceği, nefes alabileceği ve tabii bu tarihi dokunun içerisinde o tarihi günleri yaşayabileceği bir mekan ortaya çıkardık.
Hemen yanında sur duvarı, on beşinci yüzyıla ait bir mescit, güzel bir yeşil alan ve burada panoramik bir ortamda tarih içerisinde bir yaşam. Tarihi İpek Yolu'nun Anadolu'daki son durağı olan Bursa'da bizler de Bursa İpek Yolu'nu panoramadan başlayarak tarihi Çağşanlar bölgesinden Hisar'a kadar bir bir işliyoruz. Bursa İpek Yolu'nu hayata geçiriyoruz. Hayırlı olsun.